Hadi gelin.
Neyi diğer
Hayır hayır, diğer sınıfa gitmedi. Orada oturuyor.
Neyi diğer
Evet. Zaten.
Kişi kendini bilip sağa sola sormalı. Can pazarı bu oyun olmaz. Söylemiş bir çiçekle bahar olmaz. Kişi kendini bilip sağa sola sormalı. Can pazarı bu oyun olmaz. Nane, limon kabuğu, bir güzel kayıyor. Biraz daha sabret güzelim.
Ağaç var, burada da ağaç var. Gel böyle. Açarım. Gel. Çok fazla ağaç var. Kılıç, bu tarafa gelebilirsin canım. Gel. Yeşillerden topla bak. Almak istiyorsan al.
Hadi. Hadi. Hadi.
Neler yapıyorsun?
Kendi yiyeceğim zeytini kendim topluyorum. Zeytin topluyorum.
Zeytini ne yapacağız?
Yiyeceğiz. Yakaladım. Aa, yakaladım mı? Aa, üç. Ben üç tane yakaladım. Ben de. Bak. Evet, ben de öyle. Yakalayamıyorum. Yakalamıyorum. Bir tane, bir tane bana koparalım. Koparalım. Heh. Ver. Ver. Arkadaşlarımızla birlikte zeytin topluyoruz.
Tamam. Şu an burada ne yapıyorsunuz?
Burada da zeytin topluyoruz.
Ne yapacaksınız bu zeytini?
Ee, anı biz ne yapıyoruz?
Toplayın, Nehir topla. Dolmaz daha kavanozunuz. Bak Şeyma'nınkine ne kadar çok.
Zeytin!
Heh? Böyle yaptım ha. Koyun içine.
Ee, okul öncesi çocukları yaş dönemi itibariyle e, keşfetmeye, öğrenmeye, soru sormaya çok açık bir yaş grubu. E, o yüzden tam hasat zamanı olduğu için biz çocuklarla beraber e, zeytin bahçesine geldik. Zeytin topladık, mandalina ağaçlarını keşfettik. E, doğadaki karınca yuvalarını, e, kertenkeleleri, bütün hayvanları keşfettik bugün. E, zeytin topladık. Okula gidip bu zeytinleri aldığımız kavanozlara yerleştireceğiz kırdıktan sonra ve sofralara geçecekler zeytinler. Çocuklar böylelikle e, ağaçtan sofraya zeytinin bütün e, şeyini görmüş oldular açıkçası. Bütün gelişimini görmüş oldular. Yavaş yavaş.
Maskeler kapalı.
Benim benim onlarla
Daha önce limon bahçesine hiç gitmiş miydiniz?
Ben gittim.
Gitmişsiniz. Gitmişsiniz değil mi?
Ben gittim. Ben gittim.
Doğada nesli tükenmekte olan en önemli şey aslında doğadaki çocuk. Biz de bugün çocuklarımızı e, bu güzel bahçemize getirdik ve burada buluşturduk. Bir sürü zeytin ağacıyla, limon ağacıyla, mandalina ağacıyla çocuklar en çok doğada keşfederek yapmayı seviyor. Bu stresli dünyada stressiz bir gün geçirmeyi diledik. Bir sürü şey öğrendik, bir sürü deneyim yaşadılar. Buradaki topladıkları zeytinleri mutluluk kavanozlarına koyup evlerine götürecekler. Ee, daha nice çocukları doğada buluşturmayı diliyorum. Olabilir. Tamam. İyi misin Elif? Koştuğunuz için düştünüz. Koşmasanız düşmezdiniz.
Yürüyün. Gidelim Ankara'ya. Gidelim ya, ne demek?
Canım. Sen de.
Bunun faydaları.
Yavaş yavaş yürüyelim. Maskelerinizi kapatın lütfen. Açık kalmasın.
Mehmet elini be.
Şeyma sen mandalina da toplamışsın.
Evet.
Dedenin
Spor ayakkabımı giydim.
İyi ki spor ayakkabını giymişsin. Evet, burada yavaş yavaş yürü.
Ön tarafa doğru oturursan midem bulanmaz. Daha güzel. Benim arabamda al bir tane Zeynep.
Ben iki tane limonata içtim.
Geçebilirsiniz şöyle. Geçebilirsiniz. Toplamışsınız.
Anne.
Elinize alın birer tane. Mesafeye dikkat ediyorsun.
Oo, sarı sarı. Bir tane de öğretmen.
Onlar toplasınlar.
Ama ben iki tane
Tamam, siz gelebilirsiniz.
Toplayanlar gelsin.
Peki biz peki.
Bir tane topladıysan gelebilirsin. Zeynep sen de geç, bir tane mandalina topla hadi.
Ben kopardım. Hadi koparan gelsin. Kop nereye kopar?
Ağacın sahibi bu kadarını.
Tamam mı?
Meyra'nın yanına geç. Soy.
Al bir tanesini. Hadi geç. Mandalina çok kolay soyulan bir mandalina.
Hı hı. Evet, soyup yiyebilirsiniz mandalinanızı burada. Elanur. Ya da elinizde tutabilirsiniz. Tamam, elinde tut o zaman.
Şuna. Düştü mü çok yere? Abi bak.
İclal.
Bak bebek.
Gel şöyle bir tane. Dur öyle. Yiyebilirsin.
Buraya bir bak.
Görünmüyor.
Maskenin altında gizleniyor.
Biraz tarçın, bir tutam zencefil aman ha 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 ha, bin derde deva geliyor. Biraz daha
Zeytin toplamak için.
Peki zeytin meyve mi sebze mi?
Sebze. Meyve.
Meyve çünkü çekirdekli. Çekirdekli olan her şey meyve, tamam mı? Bu da yeni bir bilgi, bugünün bilgisi.
Nasıl var?
Berat indir poşeti.
Buraya bakıyoruz çocuklar.
Evet çocuklar buraya bakalım.
Kişi kendini bilip sağa sola sorma.
Hayır, sayalım bir.
Bir de zeytinleri sallayın bakayım şöyle.
İki, üç.
Çok güzel.
Nane, limon kabuğu, bir güzel kaynasın aman ha ha. Biraz daha sabret güzelim ha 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 ha. Çok yaşa.